Merhabalar, harika kanalıma hepimiz hoş geldik. Umarım gününüz harika geçiyordur, geçmiştir veya geçecektir. Bakın kardeşim burada. Ve şu an çok değişik bir şekilde hava çok kötü. Bugünü vloglayacağım.
Merhaba.
Merhabalar aşkım benim. Bugünü vloglamaya karar verdim ama havaya bakar mısınız? Nasıl dışarıda çekim yapacağım ben? Hemen gösteriyorum size kapımızın önünü. Bakar mısınız nasıl yağmur yağıyor? Allah Allah. Nerede bu Eren? Nerede kaldı ya? <gasps> Geldi. Ve bakın arkadaşlar, Eren geldi bizi almaya. Çekime gidiyoruz. Ne çekimine? Artık Anka Medya Bilal'le de çalışıyor. Bilal'in YouTube kanalına video çekmeye gidiyoruz. Bilal bugün Muammer Ketenci ile bir röportaj yapacak. Onu YouTube kanalına koyacak. Sonra kendi bir soru cevap yapacak. Onu koyacak. Onları çekmeye gidiyoruz. Ben de bugünü sizler için vloglayacağım. Yani Bilal'in ilk YouTube deneyimini sizlere vlogluyorum. Serdar da burada arkadaşlar. Bakın saçını kestirdi. Neden? Joker makyajı için. Onu gerçek bir Joker yapacağız çünkü. <laughs> Taner Tolga Tarlacı gibi değil. Gerçek bir Joker.
Joker film var.
<laughs> Burada da zaten kardeşim Berkant var. Biliyorsunuz onu. O yüzden söylemedim. Neyse şu an hava çok kötü. Kötü olsun bize ne? Hadi bye. Şu havanın leşliğine bir bakar mısınız ya? Düzelir diye umuyordum ama asla düzelmiyor. <gasps> Ne yaptın manyak? <laughs>
Su birikmiş, ben ne yapayım? Neyse şov yaptık kameraya. Bak burada da var. Yavaş gidiyorum zaten.
Bu arada nereye gittiğimizi söylemedim. Neden uyarmıyorsunuz beni? Hiçbir şey söylemedim.
Bilal'in yanına gidiyoruz.
Ben Beylikdüzü'ndeydim. Şimdi Beylikdüzü'nden çıktık Beylikdüzü tayfa olarak. Bilal'in yanına Sefaköy'e gidiyoruz. Biliyorsunuz Bilal otelin kanalı... Ne? Otelin kanalı mı?
Otelin kanalında kalıyor.
Kanalın otelinde kalıyor Sefaköy'de. Onu almaya gidiyoruz. Oradan sonra Kadıköy'e geçeceğiz ekipmanları almaya. Sonra da Nişantaşı'na geçeceğiz Muammer Bey'in salonuna. Salonu değil ki onun. Onun salonu değil. Neyi?
Atölyesi.
Atölyesi de değil.
Neyi?
Güzel şık bir yer.
Onun şeyi, onun mekanı.
<laughs> Onun dükkanı.
Dükkan.
<laughs> Öyle arkadaşlar bakın. Hava leş. Leş ötesi leş.
Hadi biliyorsan kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim Kullanacağım free kick. Orkun kalede, durumun çok kritik. Taktım 90'a, sonun oldu klinik. Çalmaya devam, bas beat'te içerik. YouTube benim işim. YouTube benim işim, YouTube, YouTube benim işim.
Ve bakın Bilal'le buluştuk. Şu an nereye gidiyoruz?
Evet, şu anda nereye gidiyoruz? Şu anda Nişantaşı'na, Muammer Ketenci'nin atölyesine gidiyoruz.
Bakın Bilal çalışıp gelmiş, bu soruları soracak.
Tabii. Bu soruları soracağım.
<laughs> Bilal'in ilk YouTube videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Sizlerle Bilal'in ilk deneyimini yakinen izleyeceğiz. Ben çekeceğim hepsini.
Evet. Evet, evet.
Ve çocuklarım da bindi arabaya.
Evet.
Arabamızı park ettik, biz gidiyoruz.
Bizi bu pis lanet şeye bulaştıran veletler bunlar işte.
Evet, Anka Medya kurucuları. Hadi gidelim. Bas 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 hadi. Bas bas. <laughs> Biz hala yoldayız. Hala yol bitmedi. Hala bu adam araba kullanıyor ve sinirlendi.
Tamam.
Sinirlen. Gelemedik hala. Çok uzun sürdü yol. Ve sonunda geldik, Nişantaşı'ndayız. Sonunda yani bir saattir yoldayız.
Evet.
Ve çok sıkıldım yolda. Acıktım. Hiçbir şey yemedim sabahtan beri. Şimdi bir Mustafa'nın oraya bir uğrayalım diyorum. Vlogda o da olsun. Bir Mustafa'yı da göstereyim sizlere. Sonra Muammer Bey'in yanına geçeceğiz. Direkt çekim yap. Konuşamadım. Çekim yapacağız. Ve geldik.
Ve Muammer Ketenci'nin kapısını çaldık. İnşallah açar ama gerçi haberi var.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öğretmenimiz nerede? Tamam, galoş giymiyoruz değil mi?
Bakar mısınız Muammer Bey'in kedisi? Bu da Bilal.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Hocam sizi görmeye geldik.
Öğretmenim. Hoş geldiniz.
Vlog çekiyorum YouTube'a.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Ve bakar mısınız, her şeyi ayarladık şimdi. Bilal ilk YouTube videosunu çekecek.
Beni nereye koyacaksınız? Ay pardon.
Her yere, her yere koyacağız sizi.
<laughs>
<laughs>
Evet, beni en güzel yerlere yerleştirin.
Şimdi başlayacağız. Ayrıyetten canlı yayın da yapacağız. Burada Berkan, Serdar, Eren var. Hepinizi öpüyoruz.
Beni şu karşı...
Peki.
Tabii.
Arkadaşlar biz şimdi biraz bir ufak çektik. Ara verdik.
Evet.
Birkaç bir atıştırmalık bir şeyler yiyelim sonra.
Ay benden kahve içmem lazım, sigara içmem
Kahve
Evet.
lazım. Biraz bekleyin.
içeceğiz.
Evet.
Evet.
Aa nasıldı Bülent Ersoy tavrım?
Ay öleceğim.
Hayır Ecem. Bakar mısınız, bu manken benim.
Selver'i arasana Selver.
Yıkılmadım, ayakta da değilim.
Selver'i ara.
Selver'in bugün doğum günü. Onu kutlayacağız. Bakar mısınız Muammer Bey'in tasarımlarına? Hepsi o kadar güzel ki.
Ben arasana.
Ne kadar da yıkık birisiyim. Neden şapkamı aldın, verir misin?
Defol. Hayır. Bu benim YouTube kanalım.
Yakışmıyor böyle.
Hayır.
Bu kes sesini.
Ama dur, yakışmıyor üstüm böyle. Şu an çok çirkinim.
Cevap verme. Cevap verme.
Muammer Bey, ben evlenince bana siyah gelinlik yapabilir miyiz? Burada çok güzel siyah gelinlik tarzı şeyler gördüm.
Yaparım ha. Yaparız da yani siyah gelinliği ikinci, üçüncü kocayı alanlar giyiyor.
Ama benim hani hayalim, programda da söyledim siyah gelinlik giyeceğim diye.
Ha, iyi inşallah insanlar öyle düşünmez. Yaparız tabii, niye yapmayalım?
<laughs>
Tamam, beyazını da yaparız ama size geleceğim kesinlikle.
Bu arada Muammer Ketenci'nin gelinlik koleksiyonu çıktı.
Tabii ki her zaman.
Evet, çok güzel.
Evet, evet.
İnanılmaz gelinlikler var.
Yakında
Şöyle çek şurayı. Şurayı çek.
Çok güzel zaten. Hele bu manken benim zaten. Yıkılmadım, ayakta da değilim.
evet.
<laughs>
Dizinin üstünde duruyor.
Bakar mısınız?
İnanılmaz gelinlikler var ama.
Hepsi çok güzel.
Öğretmenim bunları yaparken çok uğraşıyor musunuz?
Ha yok, hiç uğraşmıyor.
Yani dikimde uğraşılıyor tabii.
<laughs>
Dikimde.
Bir de mesela ana şeyi dik çıktıktan sonra bu sefer detay süslemeleri çok önemli.
Evet işte böyle şeyler.
Onlar biraz vakit alıyor.
Ben buna bayıldım ya.
Ondan sonra da hallediyoruz ve olup bitiyorlar yani.
Yıkılmadım.
Ne karnesi fiyatları ne kadar mesela?
Ayakta da değilim. Hafif italik böyle.
Yani 16 bin lira.
Deli.
Ve şu an çok güzel bir video çektik.
Yemin ediyorum bütün global oturacak toplu bunu izleyecekler. Bak göreceksin.
Şu an öyle bir dedikodu videosu çektik ki Bilal'in kanalında arkadaşlar. Şimdi toparlanıyoruz, çıkıyoruz. Muammer Bey, size çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Bir sonraki dedikodu videosu Muammer Bey'le benim kanalımda olacak. Haberiniz olsun.
Aynen öyle. Bekleyin anacığım.
Aynen.
Şimdi çıkıyoruz. Selver'in doğum gününü kutlayacağız.
Ah, aa, sen
Arkadaşlar efsane bir video çektik YouTube'a. Çok güzel dedikodular yaptık. Hepsi Bilal'in kanalında izleyebilirsiniz. Şimdi biz Selver'in yanına geçiyoruz. Kızlarla toplanmışlar. Bugün onun doğum günü. Yanında olmak istedik. Yanına geçiyoruz şimdi. Bilal bugün çektiği videoya o kadar yatırımlar döktü ki artık para çekiyor tekrardan. Öyle güzel bir video oldu ki arkadaşlar. Ben bunu size anlatamam. Anca izleyebilirsiniz.
Var ya inanılmaz bir video çektim.
Nasıl ya, neler neler.
İnanılmaz.
Hemen şu an bu videoyu durdurup ona gidip sonra geri gelip izleyebilirsiniz bile. Asla alınmam. O kadar güzeldi ki çünkü ben de öyle yapacağım. <laughs> Şimdi para çeksin, gidiyoruz hemen. İyi ki doğdun Selver.
İyi ki doğdun Selver.
İyi ki doğdun. Ve Aydanur Hanım da burada.
Ne haber?
Melisa da burada.
Selver bari burada bir fön çek.
Bihter mi?
Bari burada bir fön çek.
Şunun güzelliğine bak.
Bu mu maşallah?
Şu an arkadaşlar biz çıktık. Daha güzel bir mekana gitmek için çıktık. Nereye gidiyoruz? San Kuaförü.
O soruları çekmeden
<laughs> Çok güzel bir mekan. Aydanur'u hatırladınız mı?
Aşkım unutabilirler mi?
Melisa gel, sen de konuş Melisa. Melisa'yı zaten unutmamışsınızdır. Niye unutasınız ki, hala ekranda zaten. Şimdi gidiyoruz, size önümüzden yürüyenleri de göstereyim. Bakın Bilal, kardeşim Berkan, Eren, Serdar. Şurada da küçücük görünen Selver ve arkadaşı Bihter.
Selver çabuk buraya gel.
Buraya gel.
Gidiyoruz. Ve Mustafa'nın salonuna geldik. Nişantaşı'na gelmişken tabii ki de Mustafa'ya geleceğiz, değil mi?
Hoş geldiniz canım. Nasıl buldunuz Nişantaşı'nı?
İlk defa geliyorum zaten. <laughs> Bundan bir önceki videom zaten seninle değildi asla.
Aa, pardon, özür dilerim. Ben Bilal için söylemiştim.
Neyse dur, ben sana bir şey soracağım. Şu an buraya...
Bilal bak mermer.
Hayır dur.
Bir de yayında diyor ki Bilal gelmiş dükkanıma, diyor ki aa bu mermer mi? Aa bu tavan ters tavan mı? <laughs> Ben zaten çölde yaşıyorum. Dubai çöllerinde yaşıyorum ya.
Mi daha?
Dur sana bir şey soracağım Mustafa. Şu an buraya bir 10 kişi falan geldik.
Hadi sor.
En çok kimin geldiğine sevindin?
Senin.
Aa teşekkür ederim, gel. <laughs> Ya işte böyle yaparlar adamı.
Ciddi misin lan? Video onun yani canım.
Tabii video senin. Hepimiz senin köpeğin olalım.
Ciddi değil misin?
Ciddiyim.
Ciddi misin değil misin?
İkinizin de geldiğine sevindim.
Ne fark eder oğlum?
Ama o selveri niye
Diğerlerini boş ver.
Kardeş değil miyiz?
getirdiniz Allah aşkına? O selveri niye getirdiniz ya?
<laughs> Doğum günü bugün.
Bir kurtulamam.
<laughs>
Tam kaçacaktım ha.
Sorma ya, yemin ediyorum.
Dur ben bir onu göstereyim. Ne var Selver? Ne var?
Bir şey söyleyeceğim. Makyajını yapar mısın arkadaşım?
Artık programda değiliz, yapamam.
Ya yapacak?
Parayla. Profesyonel makyaj 1000 lira. Veriyorsan yapayım.
Tamam, sana 1000 lira vereceğim, önce yap.
Çıkar. Çıkar ver.
Para vermeyeceğim.
Bir ruj sürerim, o da 100 lira.
Mustafa Bey'le görüşebilir miyim? Hayır, yapmayacağım tabii.
Ve bakın San Kuaför'ün erkek bölümündeyim. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Diğer kızlar aşağıda. Ben buradayım.
He, bedava saç vereceğim.
Arkadaşlar şimdi çıktık Mustafa'nın oradan. Gidiyoruz. Nereye? Acıbadem tarafına. Kendi kendime sorup cevaplıyorum. Selver'in doğum gününü kutlayacağız. Hepimiz toplandık. Ve Bilal abiciğim bizi götürüyor. Hadi bye. Ve şu an gidiyoruz arkadaşlar. Selver'in doğum gününü kutlayacağız. Ve geldik arkadaşlar. Yemeğimizi sipariş ettik. Bekliyoruz. Bakın biz de buradayız. Burada da doğum günü kızımız. Gelmiş yemek yiyor. Asla bizi beklememiş ama.
Yalan söylüyor, yemiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Ama yalan söylüyor Bülent Hanım.
<laughs> Şimdi yemeğimizi sipariş ettik. Bekliyoruz.
Ya.
Bugün ilk defa biri gerçekten doğum gününü kutladı. Sabahtan beri bunu bekliyordum.
Sahtekar bunlar. Baksana hepsinin ağzından %100 sahtekarlık akıyor.
Yazıklar olsun size.
Hele bu.
Yazıklar olsun 2 seneme. Yazıklar olsun 2 haftama.
Ortak ne haber ortak?
Bundan sonra arkadaşım.
Ortak ne haber?
İnşallah bu hafta eğleneceksin. Hadi.
Hayır, yeni yılda yeni arkadaşlar diliyorum. Çünkü hepinizden aşkım hadi kalkın biz gidiyoruz.
O hafta ya.
İğrenç bir doğum günü yapmışsınız. Yeni yılda yeni arkadaşlar diliyorum abi.
Gel. Gel buraya.
Duru saçına falan geliyor.
Buradan öpeyim sadece. Yeter.
Yeni yılda yeni arkadaşlar istiyorum. İğrenç bir doğum günüydü. Umarım hepinizden kurtulurum. Evet dur şöyle seni. Evet pastayı yer.
Gördünüz mü neler yaptım?
Tamam değiştirin artık.
Yeter, yeter Selver'in doğum günü. Benim doğum günümde görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Bu ne ki?
Bu böyle bir şey mi dedi?
Çok kutladığı kim dedi?
Arkadaşlar şimdi son videoyu editlerken gördüm de ben bu videonun sonunu çekmemişim ya da acaba çektiğimi zannettim de kaydetmedim mi bilmiyorum. O yüzden özür dilerim, kusura bakmayın. Bu arada saçlarıma kaynak taktırdım gördüğünüz gibi. Yani anlayın bu video ne zaman kurgulanıyor? Böyle kurgulanıyor. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Böyle vlogların devam etmesini istiyorsanız lütfen bunu bana yorumlarda belirtin. Emin olun yorumların hepsini teker teker okuyorum, kalpliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.